Merhabalar, ben buranın Hüseyin Ayhan'a. Bugün, bugün çok çok istediğiniz Tay Taycan'ın şaka ik, ikinci bölümde ikinci bölümü çok iste, çok istediğinizi biliyordum. İşte bugün bugün. Şimdi Taycan'a şaka yapacağız. Bir saate doğru gelecekmiş hemen. Şöyle dışarıdan gelecekti. Hemen biz şöyle bir dışarıya çıkak. Siz, sen, siz de em, kanalıma abone olmayı unutmayın bu arada. Çok az like'ım var. Ben bu videoları sizin için boşuna çekmiyorum. Taycan ne zaman gelir? Benim de aklımda bir fikir yok. Ben şöyle dışarıya çıkalım. Evet, bu sıcakta ben niye böyle bir delilik yapıyorum bilmiyorum. Fakat şu gölgeye geçebiliriz. Tamam. Şimdi ilk önce Taycan gelmeden önce güzel bir tuzak hazırlayacağım. Şimdi arkadaşlar bir de bir ağaca çıkalım. Bakalım ne, ne, neler varmış. Çıkamayacağım. Kamerayla ben çıkamıyorum düzgün. Şurada bekleyeceğiz. Kariler falan var bakın. Taycan orada geliyor. Hemen biz içeriye kaçalım. Ben kayıtı birazdan birazdan başlatacağım. Ben şimdi kayıtı birazdan başlatacağım. Beklememiz lazım Taycan'ın gelmesi için. Hı. Kayıtı bekliyor. Kayıt bekletiliyor. Her şey oldu da. Her zamanki gibi kayıtımız bekletiliyor. Maksimumdan da her şey, her şey oldu da. Maksimum bekletiliyor. Geldim. Evet, Taycan şimdi. Düştü. Evet, şimdi Taycan'ı izleyeceğiz. Kamerayı hemen şuraya koyayım. Evet. Hadi o zaman bay bay. Ben kaçayım.
Oh. Ay. Of. Ah. Bu da ne be? Kamera mı bu? Sabah sabah kamera olabilir mi? Niye? Aa! Aa! Oh, ben nereye düştüm? Eyvah, ben yandım sanırım. Kamera buraya geçti. Eyvah, ben şimdi ne yapacağım? Eyvah, ben ne yapacağım? Evet, şu anda şu anda Taycan tuzakta. Tuzağımızda. Birazdan birazdan gelir sanırım. Ben de bari o zamana kadar kamera kamera arkasını göstereyim isterseniz. Şimdi hemen gösteriyorum. Aritturita. Niye? Oha lan. Her şeyimiz oldu, Allah aşkına sadece bu kaldı. Ay, birisi kurtarsın artık beni. Niye? Muzlu bir şey almıştım. Bari muz, muzlu içeyim. Bunun içine fıstık mı koyulur be? <coughs> Öksürdüm be. Niye? Çıkarın la beni. Çıkarın. He? Ana. Ana, burada bir çıkış yolu. Kamera da oraya gitsin. Oh, kurtuldum sonunda tuzaktan.
Lan çekil oğlum.
Niye?
Hadi senin keyfine çarkına sıçtım nasıl seni? Senin keyfine sıçtım.
Ya ne oluyor ya ben?
Senin keyfine sıçtım. O telefon birazcık dinlenecek. Ne, ne? Ne o gözler? O göz.